Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir konsept, yeni bir tarz video ile karşınızdayız. Bu konseptimizin adı Gündem Avrupa olacak inşallah. Her hafta gündemi belirleyen haberlerle sizlerle olacağız. D J Şahin'le beraber. Şahin abi hayırlı olsun programımız.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Avrupa'ya, Avrupa gündemine dair yani.
Sadece Avrupa'yı düşündük biz.
Evet.
Türkiye gündemine pek girmek istemedik. Çünkü Avrupa'da yaşadığımız için aynen.
İstisnai durumlar hariç tabii ki. Çünkü Türkiye'nin bir kısmı Avrupa'da ya. <laughs> Yani.
Yani bir, bir kısım haberlerini vereceğiz ama genelde Avrupa'dan haberler olacak. Çünkü e, Türkiye'de yeteri kadar bence yayın ve şey organı var, yani video yapan organ var.
Tabii canım yani. Evet evet. Aynen.
Avrupa'da biz bunu eksik görüyoruz. Bizim tarzımızda eksik görüyoruz özellikle. Birkaç yayında işte bir ay boyunca da Monster e, sponsor <laughs> olacak bize. Monster'larımızı içip aynen açalım.
Açalım mı? Dur bir açalım.
Monster sponsorluğunda
Merak ediyorum. Bir dakika, zero sugar diyor.
ben bunu içmedim hiç. Yani şekersiz olan içmedim. Aynısı dediler.
Ben hiçbir hiçbir çünkü ben bir tek su içiyorum dermişim.
Bu normal, bu şekersiz ama aynısı dediler.
Şaka yapıyorum.
Hadi abi.
Yarasın.
Aynısı.
Biraz böyle iftar oruç açmış gibi oldum <laughs> ben.
<laughs> Abi istersen haberlere geçelim. Avrupa gündeminin haberlerine.
Yani tabii ki bu arada şunu da belirtelim. Haberleri işlerken biz sonuçta haberci değiliz de hani sıradan bir vatandaş, hani değil mi?
Biz duyduklarımızı aktarıyoruz.
Sıradan vatandaş gibi böyle bir aramızda sohbet ederek, yorumlayarak, biraz da böyle tabii ki mizah da katarak bazen o şekilde.
Biraz da yorumlayacağız. Aynen. Abi ben e, seninle zaten her gün mesajlaşıyoruz da yüz kırk dokuz milyon euro Belçika'ya çıktı.
Vay be, çıktı evet.
Yani e, Avrupa'da oynanan bilmeyenler için Euro Milyon diye bir oyun var. Şans oyunu. Ve bu aynen yüz kırk birikti, birikti, birikti.
Loto yani. Büyük loto, Avrupa çapında bir loto.
yüz kırk dokuz milyon euro
Geçen hafta Belçika'daki vatan, Belçika'dan bir vatandaşa çıktı.
Belçika'da bir vatandaşa çıktı. Belki Türk. Bilmiyoruz.
Oğlum belki sensin.
Ben olsam burada olmazdım şu anda.
Bu arada düşünsene sen, sen misin çaktırmıyormuşsun.
Şu anda burada olmazdım.
Ne, ne biliyorum, parayı hemen vermiyorlardı. Belki üç hafta, üç dört hafta sonra veriyorlardı.
Parayı zaten benim duyduğumda hemen vermiyorlarmış.
Değil mi?
Psikolojik tedavi uygularmış ama tabii benim duyduğum bilmiyorum.
Ciddi mi?
Seni alıp ama otele falan yerleştiriyorlarmış dediler yani. Ben on, söyleyenlerin yalancısıyım.
Ben farklı duydum.
Ee, ben burada olmazdım. <laughs>
Ne yaparsın? Dur bir daha, ha, bir dakika doğru söyle ama bak.
ee, bir süre olmazdım ya.
Şunun şahit de var.
Tamam. Tamam.
Bir gün olur da bir gün vurur ya. Aha bu ispat olsun.
Tamam.
Ya harbiden büyük ikramiye çıksa bizi görür müsün?
Görürüm. Yakınlarımı görürüm.
<coughs>
Şey değil ama.
Neyi?
Hani İhtiyaç sahiplerine dağıtırım falan var yani.
Evet, evet.
<laughs> Cem Yılmaz'ın. Öyle değil ama. Onu yap.
Yok, o demek ben ke- şu an kendim düşünüyorum yani.
Onu da yapmam pek ya.
Var mı yapar mısın?
Ya arkadaşlarımı görürüm de.
Ne, ne kadar ne kadar itibaren görürsün? Onu da net, netleştirelim ki ne, ne olur ne olmaz yani.
Ya evin kredisini falan kapatırız.
Vurur vurma. Yok onu demiyorum.
Yeni araba.
Ne kadar ne kadar vursa.
<laughs> Ha. Ya ne olacak elli milyondan sonra?
elli milyon vursa tamam diyorsun.
Tabii canım o elli milyon vursa.
O elli milyon vursa evin kredisi bitti.
Ama üç dört milyon vursa göremem yani.
Ya işte bir kendini ancak çekeceksin.
üç dört anca bir ev alırsın.
Zaten sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer oynuyorsan ve vuracaksa yani benim en büyük e, temennim senin için, senin için tabii ki.
Sen oynamıyorsun.
iki üç yok oynamıyorum. E, e, oynayabilirim de bir gün tabii ki. Ama senin için en büyük temennim iki üç vursun. Daha fazla vurmasın. Kendini kurtar.
Evet. Aynen.
Yoksa abi kafayı yersin ya. Kime yardım edeceksin?
Doğru.
Nasıl yardım edeceksin?
Bir de şey var abi ya.
Kime ne vereceksin?
Çoluğun çocuğun da tehlikede. Yani ne olacağı belli değil.
Tabii değil mi?
Yani şurada e, burnumuzun dibi Fransa'da bile futbolcuların evlerini bastılar. Kendin biliyorsun para için.
O, o, o taraftan diyorsun. O yönden.
Yani hani tehlikeli.
Ya ben bir kere eşimle böyle e, hani seninle şu an konuşuyoruz ya. Eşimle e, gırgır olsun diye bu konuyu konuştuk böyle. Hani yüz milyon vursa, iki yüz milyon vursa ne yaparız falan.
Hepimiz konuşuyoruz canım.
Sonra ben başladım anlatmaya işte kız kardeşime bu kadar veririm, şuna bu kadar veririm. İşte sen kız kardeşine, ablana bu kadar verirsin. E ben ona o kadar da seninkine o kadar. E benim daha ona hani arkadaşlar arkadaş ettik ya ayrı.
<laughs> Hay hayda.
E ona niye o kadar da aslında o, o, onun benimkine o kadar da buna o kadar. Onun daha parayı kazanmadan sa savaş <laughs> kavga etmeye başladık değil mi?
Daha para yok ortada. <laughs>
<laughs> İnşallah vurmaz o zaman.
Ben birkaç kere direkten döndüm.
Evet.
Loto'da beş çıktı. Bir sayıyla bir buçuk milyon euro kaçırdım. Bir sayıyla.
beş çıktı.
beş çıktı. Verdikleri para da bin dört yüz elli euro para aldım.
beş çıkıyor. Onu satayım ya.
Bir sayıyla ya.
beş çıkıyor bin dört yüz lira.
Bir sayıyla bir buçuk milyon euro gitti.
Komik bir şey. Ama ufak loto değil mi? Bu arada milyon değil.
Yok, normal loto, Belçika lotosu. Bir de Eurodream var. Onda da iki sayıyla aylık yirmi bin euroyu kaçırdım. Yani otuz sene boyunca her ay yirmi bin euro yatıracaklar hesabına.
Evet.
Öyle bir şans oyunu vardı. Neyse.
Ya şimdi yüz elli milyona yakın para çıktı diyoruz da Amerika'da ismi neydi ya? Unuttum. Çok büyük, en büyük loto Amerika'da milyar vuruyormuş. Milyar.
Bir ikinci öyle oluyor, evet.
Milyar ya.
Çok abi ya.
Allah'ım ya.
Devam edelim abi haberlere.
Evet.
yüz kırk dokuz milyon Belçika'da bunu söyledik. Türk mü, Arap mı, Arnavut mu artık bilmiyoruz. Belçikalı mı?
Eğer bu izliyorsa, sponsor olursa bize seviniriz.
Evet.
Yardımcı olsun yani bizim kanalımıza.
Monster alsın bize falan. <laughs> Abi şimdi güzel bir haber daha çıktı Belçika'da. Euro beş araçlar, dizel araçlar iki bin yirmi beşe kadardı biliyorsun.
Evet.
iki bin yirmi yediye ertelendi.
Evet.
Bir taraftan iyi, tahmin ediliyor da bir taraftan iyi, bir taraftan kötü.
Tahmin ediliyordu zaten.
Şöyle, birçok vatandaş ulan uzamayacak diye sattı araçlarını.
Tamam, onlar için bir taraftan kötü değil çünkü bu, bu kural gelmese yine satmış olacaktı o, o araçlar. Satılmış olacaktı.
Ya şöyle, belki satmayacaktı, iki sene uzatacaktı.
Tamam o, onu evet.
O açıdan kötü oldu.
Tabii o, ama bak şöyle söyleyeyim.
Biz de bak mesela minibüsü satacaktık. <laughs> Satmıyoruz şimdi.
Bu uzatma olayı biliniyordu zaten. Baştan beri bilinen bir şey.
Ama bla bla diyorlardı.
Sadece biraz yok yok o değil. Şöyle. iki bin yirmi yediye kadar uzatılacağını yani veya iki bin yirmi beş değil de daha fazla uzatılacağını beş yıl önce de biliyordum ben. Tahminen biliyorduk çünkü çok mantıksız olurdu yoksa.
İmkanı yok.
Nedeni biliyor musun? Ve bunlar onlar da biliyordu. Ama bu şekilde tuttular. Yani iki bin yirmi beşte bitecekmiş gibi gösterdiler.
Gösterdiler.
Millet, millet arabaları çıkarsın diye elden.
Çıkarsın elinden. Doğru.
Olay bu.
Doğru.
Araba yani sapasağlam araba. Değeri atıyorum Belçika gibi bir yerde yirmi bin euro. Ve araba trafiğe çıkma yasağı var. Böyle bir şey olur mu ya?
Aynen. Ya benim benim araç Euro beş.
Yani. Evet.
Diğer araç.
Evet.
Onu satmaya çalıştığım araç. Yani satmaya koymadım daha da satacağım yani. Abi iyi bir araç, on yaşında Range Rover ama satmak zorundaydım yani. Çünkü kullanamayacaktım yani.
Düşün yani. Yani.
Ee, Avrupa'da enflasyon düştü diyorlar. yüzde üç civarında.
Ya enflasyon zaten burada bir enflasyon bilmiyorum ben kim diyor?
Düştü mü? Yani haberlerde Fransa'da, Belçika'da enflasyon e, düştü. yüzde üç oranında düştü diyorlar. Bize yansıdı mı?
Ya burada enflasyon diye fazla bir şey yani hissetmiyoruz yani çok yok.
Çok çok yok ama yine de var. Yine de vardı.
Var tabii. Ya muhakkak var ama yani.
Atıyorum mesela koronadan önce yediğimiz bir hamburgerle şimdiki arasında iki katı fark var.
Ne zamandan beri düşmüş? Gerçekten ya. Yani bir olay oluyor. Ola, yani ondan sonra her şey çok farklı bir şekilde değişiyor.
Her şey pahalılaşıyor. Ee, hatta bir dönem yakıt falan da uçmuş gitmişti ya yani.
Değil mi? Tabii yani ondan sonra yani e, savaş çıktı işte Rusya, Ukrayna.
Evet.
Yakıtlar falan. Bir ara korktuk ya hani beş on yıl sürecek kendimize gelemeyeceğiz falan.
Uçtu gitti.
üç ay sürdü. <laughs>
Evet. Ya şey borsayı da etkiliyor. Kripto düşüyor, bilmem ne düşüyor.
Tabii canım yani bunlar bunlar bizi aşan şeyler ya. Biraz böyle e, bizim bilincimizin anlayabileceğimizin dışında olan olaylar. Bunlar hep hesaplı kitaplı yapılan bir takım numaralar diye düşünüyorum.
Hesaplı kitapta var. Sende neler var abi? Varsa haberler alayım senden de, gündem Avrupa.
Ya ben de bugün işte e, okudum. Belçika işte cezaevi evlerinde aşırı kalabalık varmış diye. Yani böyle bir artık böyle şey limitini aşmışız. Böyle mahkum limitini. Mahkumlar yerlerde yatıyormuş artık yani. Düşünsene Belçika yani. Avrupa'nın başkenti Belçika'da. Ee, Brüksel'de. Yani ceza, Brüksel'i kastediyorum daha çok. Belçika dedim de pardon. Brüksel'i kastediyorum. İşte Brüksel'deki cezaevlerindeki mahkum limiti aşılmış. Şimdi Şimdi bu, bu yani bu, tabii beni düşündürüyor bu, tamam mı? Şimdi bu mahkum limiti aşıldıysa demek ki mahkum sayısı çok. Mahkum suç çok.
Demek ki suç çok.
Ee, şimdi tabii ki hükümet de şunu bilemiyor yani suç çok, mahkum sayısı çok olunca bu sefer pardon mahkum sayısı çok olunca suçlulara verilen cezalar da artık yani biraz daha tıraş olabiliyor.
Tıraşkı olacak.
Yani anlatabildim mi? Veyahut daha çok çabuk af gelebiliyor falan. Ee, mesela bu, bu gelecek için ne kadar iyi olan bir şey bir.
E, kelepçe takıp eve gönderiyorlar.
İki, hükümetin de yani Belçika gibi bir yerde olmamıza rağmen bu takım acayip acayip böyle bir durum için, acayip durumlar içinde olunduğu, yani bulunduğu oluyor yani. Sonuçta Belçika'dayız, Brüksel'deyiz. Ee, yani bu olay, yani bu bahsedilen olaylar yıllardır konuşuluyor. E, hapishane sayısını artır.
Arttır o zaman.
Yani artır değil mi yani?
Abi şöyle bir şey var mesela Haren'e de hapishane açıldı ya işte.
Evet.
Hapishanede açılmadan önce açamazsınız, yapamazsınız, betonlaşmaya hayır falan diyordu. Abi ne yapacağız ben anlamadım ki, adamları ormana mı götürüp bağlayacağız? Yani
E tabii yani yani bir buna bu, bu tür şeyler yani bu bunlara da yani bir çözüm bulmak gerekiyor.
çünkü nüfus yükseliyor.
Tabii.
Dışarıdan acayip şekilde bir göç var. Acayip şekilde bir suç oranı da artmaya başladı.
Evet.
Özellikle bazı yerlerde şahsen ben gidip geceleyin geçemeyeceğim sokaklar var şu anda. Yani ne yazık ki öyle.
Evet.
Ee, orada haklısın. Başka neler var abi?
Abi <clears throat> şu acayip bir şey. Belçika hükümet tarafından Türk mafyasına ait iki tane villa satışa çıkarıldı yani açık artırmaya.
Aa.
Türk mafyasına ait iki büyük villa. Tabii bunu ilk okuduğumda şaşırdım. Belçika, Türk mafyası. Ben burada doğma büyümeyim de biraz safım bence biraz. Böyle bu konuda biraz hiç bu konuda çok yani kültürsüzüm.
Ben de görmedim yani.
Belçika'da Türk mafyası olduğunu bile bilmiyordum ben.
Ve mafyanın ev, araba, içeride bulundukları işte paralar, eşyalar toplam değeri yetmiş iki milyon euroymuş.
Bu olay değil mi?
Evet.
Bir içinde bulunan bu.
Az önce euro milyondan bahsettik.
Evet.
Yarısı kadar. <laughs> Yani bulunan bu.
Bir bulunan bu. Yani tabii olayı tam olarak e, kimdir nedir bilmiyoruz. Sadece işte bu para aklama, e, uyuşturucu, bununla alakalı e, suçlar varmış.
Çok acayip bir de abi villanın üstünde böyle bir toplantı odası var. Gördün mü onu?
Evet. Evet.
on altı kişilik falan şey gibi, Kurtlar Vadisi <laughs> salonu gibi falan.
Evet, evet, evet. Tabii <laughs> yani mafya.
Yani
Acaba mafya ama biraz böyle Kurtlar Vadisi tarzında bir mafya mı bilmiyorum artık.
evet. Buradan mafyaya sesleniyoruz. Bize de sponsor olabilirsiniz. <laughs> Abi şöyle bir şey var bir de.
Yani
Çok ilginç. Kapıda da Cumhurbaşkanlığı forsunu koymuşlar. Ee, Belçika devleti işte evlere el koyduktan sonra o forsları da sökmüşler.
öyle mi?
Tabii Cumhurbaşkanlığı forslarını sökmüşler. Neyse.
İşte karışık yani.
Ee, abi şöyle bir şey var. Bilmiyorum sen de görmüştürsün. Macaristan bu ara sürekli A B'yi tehdit ediyor.
Evet, şeyle, şeylerle yani bu mültecilerle.
Avrupa Birliği'ni. Mültecilerle ilgili. Ve sürekli Brüksel'i tehdit ediyor.
Ee, geçen gördüm ben otobüslerin üstüne şey yazmışlar. Röske Brüksel. Hani yani mültecileri doldururuz göndeririz Brüksel'e diyorlar.
Evet.
Ve bu burada biz e, göt altına <laughs> gidiyoruz yani.
Avrupa Birliği'nin Avrupa Avrupa Birliği'nin şeysi ya, e, şeyi başkenti olduğu için
Başkent olduğumuz için göt altına giden biz olacağız yine. Ee, şöyle bir şey var. Aslında orada Macaristan biraz haklı. Çünkü Avrupa Birliği sürekli baskı yapıyor. Niye mülteci almıyorsun? Niye mülteci almıyorsun falan diye. Macaristan da diyor ki istiyorsanız siz alın. Ben göndereyim size falan filan diyor.
Macaristan aldı mülteci. Ama onlar çok daha fazla almasını istiyor.
Aldı da aynen. Ee, bence orada biraz Macaristan haklı ama yine de olan bize olacak diye ben korkuyorum.
Yani bir şey olmaz. O, ben bence bunlar yani böyle sansasyon şeyler o bilmem.
Oradan bir üç beş milyar dolar atın bize.
Evet yani Avrupa Birliği ya.
Besleyelim. Evet.
Şimdi Macaristan öyle bir şey yaptığı andan itibaren şutlarlar Avrupa Birliği'nden.
Doğru.
Öyle kolay değil öyle iş yapmak. Sadece böyle konuşmalar, tehditler, boş işler bence yani.
Ee, Belçika'da bir pitbull dehşeti yaşanmış.
Evet.
Ee, Türk kablo çalışanlarına pitbull köpek saldırmış. Hatta çocuğun iki köpeği varmış, birisi saldırmış. Ve çocuğun umurunda olmamış saldırması. Hani bir engel olayım falan diye okuduğumuz habere göre. Ee, ve sevgili dostlar, bu haberleri biz konuşuyoruz. Fotoğraflar falan da var aslında ama paylaşamıyoruz çünkü telif yeriz. Çünkü hiçbir kimsenin hiçbir şekilde ne görüntüsü ne fotoğrafını kullanmamız mümkün değil.
Evet.
Telif yememek için de o otobüslerin de fotoğrafını bunun için paylaşmadım işte.
Evet.
Ee, abi bayağı bir şuradan koparmış pitbull ve çocuk umurunda olmamış çocuğun da sahibinin. Ee, hastaneye falan kaldırılmış diye duydum. Geçmiş olsun buradan işçilere. Yani bu köpek ısırma işleri pek bizim alışık olduğumuz şeyler değildi.
Evet. Burada değildi.
Burada değildi yani.
Ama oluyor şimdi pitbull tarzı köpekler sonuçta çok e, te- tehlikeli bir köpekler.
Evet.
E, bir de yani biz insan olarak hayvanları iyi tanımadan çok çabuk yaklaşıyoruz. Hani sokakta mesela köpek görsek, ufak köpek, aa canım diye yaklaşıyorum.
Evet. Çok yanlış o aslında.
Köpek, köpek de yani bir can. İstemiyorsa. Ya o an mesela nasıl mesela bir sen bazen e, kafan yerinde değildir, e, sabah çıkıyorsun evden, biraz psikolojin şeydir, bir, bir şey ters dersin ya.
Aynen. Aynen.
E, köpek de can.
Öyle.
Yani e, bir de tabii onlar daha farklı.
Ya pitbull gibi köpekler biraz daha şey.
E, yani köpekler yani tanımadığın bir köpek tanımadığın zaman öyle köpeğin dilinden, hareketlerinden anlamadan köpeğe yaklaşmak yanlıştır. Mesela e, ben çok gördüm.
Bence de.
Tanımadığın sokakta köpek yanına geliyor, yanına geliyor, yılışıyor, tamam mı? Sen zannediyorsun ki sevgi istiyor, sevilmek istiyor. Aslında o değil, o sana gözdağı veriyor.
Şöyle bir de biz kedi besliyoruz mesela bizim yok yok bizim belki üstümüzdeki kedi kokusunu duyup geliyor belki.
Kedi farklı mı? Tabii saldırır.
Yani o da var.
Tabii. Ama mesela yok bir de şöyle. Kedi de evdeki kedi de senin başka bir kedinin kokusunu Hissettiğin üzerinde saldırabilir.
Rahatsız oluyor.
Ne yaptım, niye böyle oldu diyorsun.
Rahatsız oluyor.
Ama işte bunu anlarsan daha güzel yaklaşırsın. Köpek, bir tanımadığın bir köpek sana yaklaştığı zaman sevmeye kalkma. Çünkü senin alanına giriyorsa sana gözdağı veriyor. Sen orada dönüp gitmen gerekiyor normalde.
Göz ağrıyor. Ya bu direkt saldırmış.
Orada kalırsan, bir dokunursan sen de gözdağı cevap vermiş olursun, saldırır.
Ama bu direkt saldırmış çalışanlara.
Tabii pitbull.
Bu biraz sıkıntı. O zaman hayvanlarla devam edeyim ben habere.
Evet.
Norveç'te de kartal yirmi aylık bebeğe saldırmış. Yani bebeği av hayvanı, yani av gibi alıp götürmek istemiş.
Aynı eski Türk filmlerde gördüğümüz gibi böyle.
Vardı bir tane değil mi?
Evet.
Türkiye şurayı mıydı?
Evet, bir sürü
Devenin üstünden mi alıyordu bebeği?
hatırlamıyorum da eskiden hikayeler vardı öyle. Öyle o tarz hikayeler vardı.
Vardı.
Kartalın bebek alıp götürdüğü.
Ve çok ilginç, bu Norveç'te son yirmi aylık, yani iki yaşına yaklaşmış.
yirmi aylık diyorsun. Koca bebek bir de. Çocuk yani artık. Evet.
Bir de Norveç'te son bir haftada dördüncü saldırıymış.
Sadece çocuklara mı?
Kartalların, aynen bebeklere. Çünkü büyüklere bir ya alıp götürecek, yiyecek.
Peki ne nasıl kaldırmaya mı kalkmış, bırakmış mı? Götüremedi mi?
Ya aile engel olmuş tabii ki, aile şey yapmış.
Vay anasını sayesinde ya.
Vallahi. Ne oldu? Kartal götürdü falan.
Olacak iş değil ya.
<laughs> Çok, çok ilginç değil mi ya? Tövbe tövbe ya.
Vallahi gülüyoruz ama hakikaten yani ama kartal da kartalın şey içgüdüsü abi yani onun şeysi o yani nerede can.
Ya gülüyoruz da. Ya o. Acaba şu var. Şimdi biz onların o kadar yaşam alanlarını kapattık ki yiyecek bir şey bulamayıp artık mı bize saldırıyor? Hani nasıl ki domuzlar, kurtlar şehre iner ya bir şey bulamayınca dağda, bayırda.
Evet.
Öyle de bir şey olabilir abi yani.
Bilmiyorum. İlginç olaylar ya. Norveç'te.
Ee, Almanya'da kiracılar için abi kurallar e, buradaki gibi, Belçika'daki gibi tabii ki katı.
Tabii. Ne olmuş?
E, çok acayip bir kural var. Bu Türkiye'de olsa çok güzel olur diyor.
Neymiş?
Matkapla gece ondan sonra falan çalışmaya kalkarsan evde ya da pazar günleri ya da tatil günleri beş bin euroya kadar cezası varmış.
Evet.
Şimdi abi bu zaten bu yasak Belçika'da da var.
Evet.
Ama sen diyorsun önce ihtar gelir sonra mı?
Ya tabii ki hemen pat diye ceza gelmez ki. Adama ya ses yapma derler. Adam ısrar ederse e, o şekilde olur. Bir de bununla alakalı ya demek ki orada bir takım şeyler olmuş.
beş bin euro da çok değil mi?
Belki bin euroydu. Millet anlamamış. Devam etmişler.
<laughs> beş bin yapan
<laughs> O yüzden belki öyle yapmışlardır. Tabii. Bir de kirayla alakalı bir, bir şey e, eklemek istiyorum. E, şimdi geçenlerde bir arkadaş anlattı da e, hani enteresan bilgi olarak da bunu verebilirim.
kiracı.
Şimdi biliyorsun Belçika'da şöyle bir kural var. Hani sen mesela evin e, e, tatile gittin değil mi? Evin boş. Sokakta yaşayan biri evine gitsin bir şekilde. Sen eve geldiğinde onu bul, onu çıkaramıyorsun. Evine de geri giremiyorsun. Bu hikaye, bunu olay biliyor musun?
Yok.
Ev sahibi olsan da olmasan da.
Bu saçma.
Yok, gerçekten kural var buna. Bunun bir ismi var. E, unuttum şu an ama bir adı var buna.
Ben şey diye duymuştum onu. <clears throat> Bu şekilde değil de birisi Airbnb'den ev kiralamış sonra çıkmıyorum demiş.
Değil.
Ve mahkemelik olmuşlar.
O biraz farklı. Çünkü o otel gibi. O çıkmayayım diyemez. O kira. Şimdi o, orası e, bir kontrat var aralarda. Anlatabildim mi? E, bu şey gibi biraz hani e, Ki, kiracı gibi.
Hı hı.
Kontrat var aranızda. Ha, çık, çık, çıkman gerektiği zaman çıkar, çıkman, çıkmak zorundasın. Bu anlattığım olay Belçika'da bir gerçek. Yani e, iz, izleyiciler de dinleyiciler de onu bir şekilde araştırabilirler. Yani evine sen yokken birileri girsin, bir aile girsin mesela, otursun.
Kapıyı kırıp girdiler.
Girdi, evet. Sonra yeni kapı yaptırdı. Sen geldin polis çağırdın ya, onlar içeride oturuyor diye mahkemeye sürecine girmen gerekiyor onları çıkartman için. Bu, evet.
Dövüp sövüp çıkaramayacağına göre.
Ve bir arkadaşım şöyle, niye bu konuyu konuşuyorum? Çünkü <laughs> bir, bir arkadaşın başına gelmiş bu. Ona da başka biri fikir vermiş. Çünkü çıkaramıyor. Ee, demiş ki onlar evde çıktı, diki bakalım izleyelim. Evden bir ara e, çık, çıktığında kendin giremiyor ama.
Çıkar çıkmaz. Hayda.
Evet. Kendi, çıkarken gene giriyorsun ya, olmuyor. Çünkü sen kendi evin ya. İlginç bir olay. Bu biraz şey gibi ki bir anlatayım bak, <clears throat> kira kontratı gibi.
Şey, şimdi benim evim.
Şimdi sen, sen mesela Belçika'da biliyorsunuz hani bir kiracıyı kolay kolay çıkartamıyorsun çıkmak istemiyorsa.
Evet.
Bu öyle bir şey.
Şimdi şöyle, benim evime girdiler.
Evet.
Sonra biz gözlüyoruz. Ama ben girmiyorum, sen giriyorsun.
İşte oraya <laughs> anladım.
<laughs>
Aynen.
Değil mi? Sen alıyorsun evi.
O olay o. Ben geliyorum ya, sen değilim ya. Ben alamadım. O da artık dışarıda kalıyorlar yani.
Oğlum çok ilginç ya.
Bu şekilde kurtarıyorlar. Yani başına böyle bir şeyler varsa böyle bir tüyo verelim yani.
Siz girmeyin.
Arkadaş, bir arkadaş gönderin. O girsin. Tamam, bitti. Bu sefer o oluyor.
Siz girmeyin.
Acayip bir olay.
Abi çok ilginç ya.
Evet. Yani bu arada e, izleyicilere de şey belirtelim.
Kapanışı. Ha.
Hani yorum yorumlara mutlaka, tabii bu konularla ilgili mutlaka yorumlarınızı bildirin.
Yorumlarınızı falan yazın. Soru falan varsa koyun.
E, sorularınız varsa bir cevaplayalım.
Bizim
Tartışalım konuları.
yanıldığımız noktalar varsa söyleyin.
Tabii tabii düzeltin.
Ee, fikirleriniz varsa bildirin.
Ee,
Şunu da yapın, bunu da yapın diye.
tabii tabii mutlaka.
Çünkü biz her hafta bir gündem videosu çekeceğiz. Gündemde ne varsa o hafta Avrupa gündeminde ne varsa onu çekeceğiz. Ee, kanala abone olun, yorum yapın. Aşağıda bize bilgiler verin, sorular sorun. Elimizden geldiği kadar da paylaşacağız. Şimdi e,
Buradan iş adamlarına ve esnaflara da sesleniyorum. Sponsor olun. <laughs>
aynen Monster bak sağ olsun.
Evet.
E, yirmi kasa da şey göndermiş. <laughs> İçecek göndermiş.
Evet.
Onları dağıtacağız arkadaşlara. Hepsini biz içemeyiz.
Evet, evet, evet.
O zaman abi son bir tane daha var haber.
Evet.
Ee, onunla bitirelim. Ee, Zaventem Havaalanı'nda iki tane genç kız bir milyon euro parayla yakalanmış. Cash parayla. Yani bu cash paraları nasıl götür, nakit parayla nasıl götürmeye çalışıyorlar anlaşılır gibi değil.
Nakit, nakit para yani.
Hatta bu izin yolunda <laughs> yani yani bütün gurbetçilerin de bütün böyle ya, şeyde yazın yakalattığımız şeyler.
Orasından burasına sokarak yiyeceğim. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Hele, hele Sırbistan'ı zengin ettik ya.
Ya o değil. Biz kendimiz dalga geçiyoruz bizim milletimiz ama bak gördün yani burada da oluyor yani.
Aynen.
Ha bir de uçakla kaçırmaya çalışıyor yani.
Hadi biz arabayla kaçıyoruz.
Demek ki biz kendimizi dalga geçiyoruz da sadece bizde yokmuş yani.
<laughs> Abi ama o çok acayip bizim yani.
Bizde, bize mahsus olan bir şey değil.
Bakıyorsun yüz kilo altın, elli kilo altın, bilmem kaç bin euro para.
Ve her sene bu yıl okuyor, bu sene okuyup gülen seneye götürüyor yine.
Her sene ya. Hadi. Evet.
He.
Çok ilginç ya.
O adam, adam altmış bin yakalamıştı, kendi seneye kendini götürüyor.
Yine getiriyor.
He.
Abi o zaman videomuzu burada kapatalım.
Evet, abone olmayı unutmayın kanala.
Ee, bildirim zilini de açın. Yorum, mesaj falan filan hepsini yerine getireceğinizi biliyoruz.
Yani bu program her hafta salı akşamları saat yirmiden, yirmi birden itibaren YouTube'da yayında olacak. İnşallah.
Haftaya, haftaya görüşmek dileğiyle o zaman.
Umuyoruz. Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.